Sevgili seyirciler, Detay T V ekranlarından sizlere seslenmeye devam ediyorum. Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları ve Ekrem Yüce ile ilgili bir anket yapıldı. Bunun sonuçlarının bir bölümü de basına yansıdı. Biz de bunun üzerine birkaç şey söyledik. Bazı arkadaşlar bizi arayarak serzenişte bulundu. Konu şu. Bir anket yapıldı. Ciddi, güvenilir bir anket sonuçlarına göre özellikle ilçelerde Ekrem Yüce başarılı bulundu. Biz de Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını ve Ekrem Yüce ile ilgili gelişmeleri yakından takip eden yayıncılar olarak bunun üzerine birkaç şey söyledik. Şimdi bunları yeniliyorum. Ekrem Yüce Sakarya'yı bir tarım havzası haline getirmeyi düşünüyor. Bununla ilgili ciddi çalışmaları ve ciddi attığı adımlar var. Bunu biliyorum ve görüyorum. İkincisi, yine Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce Sakarya'nın zengin turizm potansiyeline sahip olduğunu biliyor ve bu potansiyeli daha geliştirip zenginleştirerek bir adım, birkaç adım ileriye taşımak istiyor. Yine aynı Ekrem Yüce bizim sanayi bölgelerimize Türkiye'nin en zengin, en yetkin, en güçlü firmalarını, yatırımcılarını bu bölgeye getirmek için ciddi uğraş veriyor, gayret sarf ediyor. Yani Ekrem Yüce Sakarya için en üst perdeden ve büyük düşünüyor. Biz Ekrem Yüce'yi bu çalışmalar üzerinden başarılı buluyoruz. Zaten anketin sonuçları da bunu gösteriyor. Ancak Ekrem Yüce'nin önemli bir artısı da şu. Daha önceki belediye başkanlarının gündemlerinde olmasına rağmen şehrin girişindeki o trafiğin yoğun olduğu bölgede S S K kavşağına bir türlü el atmadılar, el atılmadı, el atamadılar. Ekrem Yüce S S K kavşağı ile ilgili ciddi adımlar attı ve çalışmaları başlattı. Buraya kadar tamam. Ama burada söyleyeceğimiz birkaç şey var. Projenin AK Parti'ye yakın genç çocuklardan oluşan bir gruba verildiği. Bütün bunların ötesinde projede yer alan köprünün yüksekliğiyle ilgili ciddi sıkıntıların oluştuğu bildiriliyor, anlatılıyor. Ekrem Yüce'nin bütün iyi niyetine, bütün riskleri göze alarak, güçlükleri göze alarak başlattığı bu projede sonraki aşamalarında bu sıkıntılar da yaşandı, yaşanıyor. Biz de bunları dillendirdik, dillendiriyoruz. Birileri de çıkıp Ekrem Yüce adına bize serzenişte bulunuyorlar. Ben Ekrem Yüce'nin çevresinde Ekrem Yüce'ye şirin gözükmek için günübirlik çıkarlar içinden bazı soytarıların olduğunu biliyorum. Ama ben zaman zaman yaptığım yapıcı ve samimi eleştirilerimle Ekrem Yüce'ye rehberlik ediyorum. Rehberlik. Benim sizden farkım bu. Sevmeye kalınca Ekrem Yüce'yi sizden fazla severim. Ekrem Yüce'nin başarılı olmasını en fazla isteyenlerden biriyim. O bakımdan bana hiç serzenişte falan bulunmayın. Ben ne yaptığımı, ne ettiğimi, ne söyleyeceğimi, nerelerde neyi aktaracağımı bilirim.
Ekrem Yüce dirayetli, güçlü, ciddi bir adamdır, düzgün ve dürüst bir adamdır. Mesaisinin büyük bir bölümünü Sakarya'ya ayıran bir adamdır. Bu bakımdan ben Ekrem Yüce'yi bilirim, Ekrem Yüce'yi tanırım. Ekrem Yüce'nin bir memleket sevdalısı olduğunu benimle birlikte herkes aşağı yukarı aynı kanaati taşır. Hiç böyle efendime söyleyeyim bir takım e, soytarılar çıkıp bize ahkam kesmesin. Nokta.